Sevgili kovalar, Merkür iletişim sizi çok etkiliyordu. Çünkü siz iletişimi kuvvetli kişiler olduğunuz için hayatınızda, özellikle iş hayatınızda engellerle karşılaştınız. Ve bu engeller sizin hayatınızda sebepsizce aktivitasyonunuzu bozdu. Yani duygusal durumunuzu karıştırdı. Sizin hayatınızda esler olmaması lazım. Sürekli çalışmanız gerekiyor. Sürekli bir şeylerle meşgul olmanız gerekiyor. Bu meşguliyetleriniz azaldığınızda kendinizle uğraşmaya başlıyorsunuz. Ve bu yüzden de bir de dolunayla karşı karşıyaydık. Eyvah eyvah, duygularımız çok karıştı. Kendimize çok fazla uğraştık. Ama şimdi kendimizi bir kenara bırakıp hayatımızla ilgili ileriye dönük bir şeyler yapmamız gerekiyor. İletişimimiz rahatlıyor bu hafta, hiç ummadınız. Özellikle medya, yayıncılık anlamında, reklamcılık alanlarında inanılmaz derece bu noktalarda iş yapıyorsanız, bu noktalarda bir girişiminiz varsa inanılmaz derecede olumlu bir hafta olacak sizin için. Ya da bir ürünü satmak, bir ürünü tekrar ortaya getirmek ya da yeni anlaşmalar yapmak, bir şeyin yeniden doğumunu sağlamak için bir arayış içerisindeyseniz, böyle bir durum içerisindeyseniz burada da çok başarılı olacağınızı söyleyebilirim. 9 Ekim'den sonraki hayatımızda hareketlenme inanılmaz hızlı olacak. Bu tempoya belki ayak uydurmakta zorlanabiliriz. Ama inanın ki bu dönemlerde yapılan iş anlaşmaları, bu dönemlerde karşılaştığınız aşkla ilgili mevzular, parayla ilintili işler size çok iyi gelecek. Ekim, Eylül'e nazaran daha iyi, daha olumlu, daha bereketli bir ay olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu dönemlerde karşınıza çıkacak hiç aklınızda olmayan yatırımla ilgili fırsatlardan dolayı çok karlı yatırımlar da yapabilirsiniz. Şimdi bizi takip edenler nerede para diyebilir ama hiç ummadığınız yerden paralar da gelecek. Bu söylediğimi sakın yabana atmayın. Bu tür girişimler geldiğinizde evrenden mutlaka sürpriz deyip kabul edin hayatınıza.